Mücadele başlıyor. Umarız keyifli bir mücadele izleriz. Galip şimdi Bilal Aziz atağa destek verdi. Tek top düşüncesi Muhammed Reis bıraktı. Bilal Aziz orta şansı, orta geldi. Savunma, vuruş ve gol! Osmanlspor golü buluyor. Tonya Tistel. İşte bir kez daha izleyelim. Bilal Aziz, Muhammed Reis tek top çok iyi bıraktı. Bilal Aziz'in koşu yoluna. Savunmanın müdahalesi. Dakika yirmi altı. Köşe vuruşu kullanıldı. Kafa vuruşu dışarıya. Kale alanı ön çizgisi üzerinde. Kafa vuruşu geldi. Tonya Tistel aldı topu. Ton-, Tonya Tistel'in koşu yoluna. Tonya Tistel ceza alanına girdi. Tonya Tistel. Tonya Tistel dokunamadı Umar. Tonya Tistel çok hızlı ceza alanına girdi. Adem vurdu kafayı. Umar'da kaldı top. Kayıp süre üç dakika olarak işaret edildi. O üç dakikada başladı. Güzel paslaşmalar. Muhammed Reis ceza alanında aşırdı topu. Dışarı gitti. İşte Mehmet Yıldız, Muhammed Reis paslaşması. Eser çıktı. Boşa çıktı. Savunma karşıladı ve ilk yarı bitti diyor Deniz Ateş Bitnel. Uğur kontrol edemedi topu. Umar bıraktı. Şimdi orta şansı. Orta geldi ceza alanına, üç oyuncu var. Kaleci müdahale etti. Umar döndü, vurdu. Eser'in müdahalesi var. Köşe vuruşu, bir oyuncu yerde ceza alanında. Bıraktı tekrar Alp. Abdülaziz Solmaz karşısında. Umar. Muhammed Reis. üç oyuncu var ceza alanında. Bir dördüncüsü geldi. Mehmet Yıldız sekti top. Vuruş ve gol! Umar attı. Bir kez daha hatırlayalım. İzleyelim Muhammed Reis. Mehmet Yıldız. Seken topu yakın mesafeden ağlara gönderiyor. Tonya Tistel ortaya çevirdi. Mehmet Yıldız sıyrıldı rakibinden, vurdu. üç oldu. altmış dördüncü dakika tamamlanırken farkı üçe çıkartıyor. İşte gol. Mehmet Yıldız. Berkan sağ kanatta top bekliyor. Abdülaziz'e doğru Abdülaziz. Müdahale var. Çok tehlikeli bir nokta. Sarı kart. İkinci sarı ve ardından kırmızı kartla oyun dışında Alp. Kerem'den o baskı sonuç getirdi. Kerem topu kaptı. Kerem pasını verdi. Serdar. Serdar. Kerem ve dört sıfır. seksen altıncı dakika. Farkı dörde çıkartıyor Osmanlspor. Kazanıyor. Orada bir top kaybı Ali Can'dan. Serdar'a bıraktı. Ankara'da maç bitiyor. Karşılaşmanın sonucu Osmanlspor dört, Giresunspor sıfır.